Ben ilişkilerde sadece aşkta değil, arkadaşlık, iş arkadaşlığı, her şeyde bir sadakatin gerektiğine inanıyorum, değil mi? Mesela en yakın işte arkadaşlarını anlatıyorsun, bir adama aşık olduğunu anlatıyorsun, seni üzdüğünü anlatıyorsun, ondan çocukların var, en mahremini açtığını anlatıyorsun. Sonra gidiyor o adam ya da o anlattığın arkadaşınla birlikte oluyor. Bu çok acı verici bir şey. Şimdi mesela bir soruyu cevaplarken de şunu hissetmek istiyorum. Yani ben yaşasam ne olurdu? Bana çok acı verirdi. Yani ne kadar duygularım geçmiş.
Arkadaşının kocanla evlenmesi mi?
Tabii üzülürdüm ben yani ne olursa olsun ben o arkadaşımı.
Ama koca eskimiş, eski koca.
Eski koca ama bazen yaşadıkların çok geçmişte kalamayabiliyor. Yani sonuçta sen onunla bir anı paylaşmışsın ve belki de o arkadaşını anlatmışsın. Gidip bula bula onu mu buldun? Git bir sürü dünyada insan var. Yani
Bazı kadınların hedefi var hayatım.
evet.
Bazı kadın seni hedefine koyuyor. Sonra senin beğenmeyip attığın kocanı hedefine koyuyor. Dolayısıyla bazı kadınların hedefi oluyor.
Bir de şu bile olabilir. Seni o adamdan ayırmak için sana telkinlerde de bulunmuş olabilir. Bu adamdan bir şey çıkmaz. Seni demek yeterince sevmiyor. Ayrıl hayatına bak diyen kişinin gözü senin eşinde olup o eşine ilgili gelecek hayalleri de olabiliyor. Yani aslında onu da iyi değerlendirmek lazım.